Bizim vardı ya, bizim çocuklar da üniversitede böyle çok paraya sahip olmayanlar genelde işte Rover vardı mesela. Rover'ın bir tane küçük arabası var. Bizim Melih diye bir arkadaş vardı. O onu yapıyordu işte, hava filtreleri değişik, egzozlar değişik, pataküte her yere giriyor çıkıyor. Tabii o zamanlar herkesin kanı da hızlı kaynıyor. Ben korkuyordum mesela, o kadar hızlı kullanıyorlardı ki. Evet biraz ses var, görüntü yoktu ama yani korkuyordum. Şeyden korkuyorsun bir kere, ölüm korkusu da değil. Ben çocukluğumdan beri şeyi bilincindeyim. Yani ne yaparsan yap hep başkalarının canı da söz konusu ya. O çok korkutucu bir şeydi ama çok da iyi araba kullanıyorlardı. Çok iyi. Rover 200 olabilir. Tam emin değilim. Yani direksiyonu çok iyiydi çocukların. Mesela bak benim direksiyonum çok iyi değildir. Hani kullanırım arabayı, güzel de kullanırım, dikkatli kullanırım. Ama kimisi öyle yaşayarak oynuyor. Ya, oynuyor ne lan? Yaşayarak kullanıyor ve iyi kullanıyor yani. Rover 45'tir. Dur bakayım. Söyleyeceğim ben arabayı size. Rover 45 olması lazım. Sen öyle söyleyince. Yok lan. Rover 45 değil ya. Ya Assetto Corsa falan boş iş Mert. Ya bu, harbi sokakta trafikte olan adamlar değişikler yani. Vardı 2-3 tane iyi kullanan arkadaşım. Mesela şeyde bizim Can'ın arkadaşlarında da öyle tayfalar vardı. Şimdi bu adamlar farklı abi ya. Adamlar onu sokakta yaşıyor yani. Ama çok güzel makineydi onlarınkiler. Feyza hoş geldin. Yaşıyorlar mı la? Hepsi evlendi, barklandı, çoluk çocuk sahibi oldu ya. O biraz daha genç iş ya. Ya bilmiyorum Rover'ın hangisi. Evet, küçük hatchback bir arabaydı. 200 mü? Sen geç kaldın. Yok ya, benim araba merakım çok şey yok. Ben standart standart demeyeyim böyle şeyleri de benim araba merakım var ama ben biraz daha böyle chill arabacıyım yani. Hani Amerikan da chill değil de. Hani benim hız tutkum mesela çok yok. Ben biraz daha şekli seviyorum yani, böyle arabanın görüntüsü hoşuma gidiyorsa böyle onunla tık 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 gitme olayını seviyorum. Satayım diyorum. <laughs> Arkadaşlar ben araştırdım biraz. Mustang falan yapayım, bir Amerikan'a gireyim falan. Şeyle de konuştuk. Doğan Kabak'la. Diyor ki baba hiç girme. Yani hem ustayla uğraşmak çok zor. Hem arabanın parçasını bulmak çok zor. Hem onun derdi tasası çok büyük dert. Cebini çok yorar. Hani illallah edersin yani. Hani hiç girme o toplara dedi. Beni bir soğuttu bir güzel. Doğan Kabak'la videosu ne zaman? Bilmiyorum ki. Çektik onu, daha yayınlamadı galiba. Yayınlasa haberim olurdu. Stoklamıştır o. Sıra sıra gelir o. Yakında gelir yani. Ya öyle işte. O zaman tüh ya çıkmıyor ya. 16 yıl önce. <laughs> 16 yıl önce. Barbie baby o. Uruk.
Evet. Zincir kopunca böyle oluyor işte. Bir de hayır, bir de 2 ay, 3 ay, 6 ay önce kim bu? Ben oğlum kim olacak? <laughs> Abi ya şu videoyu bilmemek mümkün mü ya? Yok Gülen Mert değil lan. Bu o video olduğunda Mert 4 yaşındaydı. <laughs> Nasıl Mert olsun? <laughs> Benim arkadaşıma benziyor harbiden gülme sesi. Neden fıtık oldu? Ya bu fıtığın çözüm ya bir tanesi budur. Hani çok sağlam düşmüştüm çünkü. 16 yıl önce YouTube var mıydı abi? İşte oğlum biz ilk YouTuber'lardanız. Yani millet kışkırtma çekmeden 14 yıl önce başımıza gelen ya ölümle burun buruna kanalı açmak istiyordum. Kendimde denedim. Tutmadı. 5 izlendi o zaman. Saldım ben de. Harbi 16 yıl lan dile kolay ya. Tarihi eser. Zaten görüntü kalitesini görmüyor musun? Bu telefon da ertesi gün çalınmıştı ya da o gün. Ya ben yedeğimi aldım, bir şey oldu. O telefon Nokia'nın çıkardığı yeni bir telefondu böyle. Bir heves almıştık, gitti lan o. Hala içimdedir. 3 yaşındaydım. Aga be. 66 çift 0 diyor. 66 çift 0'ı ben lisede kullanıyordum. Hayır. Ortaokul lan ne zaman hatırlamıyorum ama 66 çift 0 bayağı kullandım. Alarma falan çalıyordu içinde. Bu ondan sonra aldığım bir telefon. Daha doğrusu benim aldığım değil. Babam kıyak geçmişti bana. Bir şey ödülü, bir şey yapmıştım. Ve ekler çünkü onun sahtesi olmaz. Seviliyorsun Mucuk. Kardeşim bunu niye 77 saat arayla 24 dakikadan sonra attın? Üstada sorarlar sevgi mi nefret mi diye. Nefret diye cevap verir ve ekler. Çünkü onun sahtesi olmaz. Önceki donate buglanmış sözü tamamlayıp okursan sevinirim. Yaptım. <laughs> Kesene bereket. Ya 16 sene önce YouTube'u nereden buldun? Oğlum YouTube vardı. Yani YouTube. Tabii şimdi siz eğer 4 sene önce <laughs> keşfettiyseniz birkaçınız garip geliyor olabilir. Ama 16 sene önce YouTube'da böyle videolar yoktu yani. İçerik üreticiliği diye bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Millet böyle sağdan soldan bulduğu videoları atıyordu yani. Yonja vardı o zaman. Yonja mıydı adı? Peanut yolluyorduk birbirimize. Başka ne vardı? Facebook zaten vardı. Başka bir şey hatırlamıyorum. Vine vardı sanki. 16 sene önce Vine yoktur ya. MSN vardı, ICQ vardı. Onlara girme de. Vine 2013 diyor oğlum. Yok. 2013 yeni oğlum bu da.
16 yıl önce YouTube'da ne arıyordun abi? Oğlum sen şu an ne arıyorsun Twitch'te? Buradan <laughs> bir soru oğlum ya. 16 yıl önce YouTube'a video atabileceğimiz platform vardı bir tane, işte onu kullanıyorduk. Aga be yaşlanmışız vallahi ya. Ama Vine bile harbiden 10 yıl olmuş. Yeni diyoruz ama 10 yıl olmuş. Dailymotion da sanki çok eski bir Dailymotion. Şirket bilgisi çıkmadı lan. Ha çıktı. 2005. Bu da eski. Eski. Sağlam. Peki ICQ? ICQ 95-96. 95-96. Ben kullanıyordum full çıktığından beri. Peki MSN? Messenger'dı değil mi o? Aha dur. 2005-2013 o da. Bu da bayağı sağlam eskilerden. MSN ya vallahi oğlum. Daha bak o zamanlar dinlediğimiz müziği falan söylüyordu ha. Çok güzeldi. <coughs> mIRC en eskisi. Benim ilk tanıştığım şey mIRC'tir zaten. mIRC ne zamanmış? Niye çıkmadı? Bir dakika. Bu da 95 ya. Demek ki hepsi aynı dönem ama ben ilk mIRC'le tanıştım. Olamaz abi ya. mIRC'in daha eski olması lazım arkadaşlar. 95. Tamam. Tamam 95 zaten. Ben yılları karıştırdım. Tamam 95. 99'da Ultima'ya başladığıma göre Winamp vardı. Kazaa vardı. Bak Kazaa MP3 indirme programı. Arada bir konuşuyoruz. Kaza'ya bakayım. Kaza'nın yılı ne zamanmış? Abi ne zorlanarak parça indiriyorduk ya. Aa Ed Stafford yeni sezon geliyormuş. Babo.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.